Her gün yumurta yiyor musunuz? Yiyin arkadaşlar. Çünkü yumurta oldukça faydalı. En kaliteli, en ucuz protein yumurtada. Sadece protein de değil, amino asit açısından da oldukça zengin ve aynı zamanda A, B, D, E vitaminlerini de içeriyor. Sağlıklı gelişim için çok değerli. Örneğin vücut geliştiriciler mesela, değil mi? Devamlı yumurta yiyorlar. 18 tane yiyorum ben günde. Tabii benim bedenimin ne kadar kaslı olduğunun farkında. Bir de yumurta lezzetli oluyor abi, öyle değil mi? Yani böyle yumurtayı kıracaksın. Tereyağı, domates, biber, menemen böyle bunu var ya böyle her türlüsünü yiyeceksiniz. Ama en sağlıklısı ve protein açısından en faydalı olanının rafadan yumurta olduğu söyleniyor. O yüzden rafadan yumurta her gün bol miktarda, yani tabii aşırıya kaçmamak şartıyla tüketin arkadaşlar. Şimdi rafadan yumurtanın nasıl yapıldığını herkes biliyor. Öyle değil mi? Ocaktaki suyun içerisine atarsın yumurtayı, rafadan yumurta olur, kaynar. Belli bir dakikası var. 3 dakika mıydı? 3 dakika, 5 dakika.
3 dakika böyle kayısı oluyor. 5'te katı oluyor.
3 dakika. 5 dakika. O arada bir şey yani. Dolayısıyla herkes nasıl yapıldığını biliyor. Peki ya elimizde ocak yoksa, ateş yoksa ne yapacağız? Nasıl yapacağız bu yumurtayı? Ben bugün kimyasal bir reaksiyonla size rafadan yumurta yapacağım. Malzemeler: yumurta, ısıya dayanıklı cam kase, kalsiyum oksit, su. Evet, yapabiliriz. Kalsiyum oksit varsa elimizde yapabiliriz. Şöyle ben kasemi ortaya alayım. Bunun içerisine kalsiyum oksit doldurdum. İçerisine de bir yumurta koyacağım arkadaşlar. Yumurtayı da gömeceğim işin içine. İşin içine. <laughs> Şimdi bu yumurtayı bunun hatta iki tane koyayım. Bu şeyleri de koyuyorum ki ısıyı absorbe etsin diye. Şöyle koyayım. İyice kalsiyum oksitle kapatacağım. Şöyle yaptım. Eyvah. Bunu da şöyle şuraya yer açayım buna. Evet. Yumurtaları kalsiyum oksitle kapladım. Şöyle altına koyayım. Güzel. Şimdi de ne yapacağım biliyor musunuz? Üzerine su ekleyeceğim. Siz bu deneyi evde yapmayın çünkü üzerine su döktüğüm zaman suyla kalsiyum oksit tepkimeye giriyor. Bu tepkime sonucunda da açığa gaz çıkıyor. Tepkime egzotermik, dolayısıyla bir ısı çıkışı da oluyor. O yüzden siz bu deneyi evde yapmayın. Ben sizin için burada yapar size gönderirim. Evet. Neyi göndereceksem? <laughs> Şimdi üzerine su ekliyorum ve bakalım neler olacak.
Yumurta göndereceğiz.
Oo, bakın gaz çıkışı oldu. Fokur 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 fokur.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda bir gaz çıkışı ve ısı çıkışı var. Fokur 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 diyor.
Sıcakta istersen.
Hemen sıcaklığa bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sıcaklığı ölçtüm. Sıcaklık 69.6 derece. Evet, sıcaklık ilk ölçtüğümde 69.6 dereceydi. Şu an 59.8 dereceye inmiş durumda. Zaten ilk anda 100 derecenin de üstüne çıkıyor. Çünkü bir suyun nasıl kaynadığını gördük. Dolayısıyla şu an yumurtalarımız bence pişti. Yumurtaları bir 5-10 dakika bekleyelim arkadaşlar. Sonuçta şu an sıcak bir kasenin içerisinde. Normalde de ocakta pişirdiğimiz zaman kaynar suyun içerisinde 3-5 dakika pişmesi gerekiyor. Şu an o kadar kaynar bir suyun içerisinde veya o kadar kaynar bir ortamda bulunmadığı için, öyle yüksek bir sıcaklık olmadığı için biraz daha beklemem gerekiyor. Bir 5-10 dakika içerisinde yumurtalarımı buradan alacağım ve bakalım ne olmuş olacak. Bu arada tepkimenin formülünü de hemen şöyle şuraya koyalım. Evet, şimdi bakalım şöyle kalıp halinde. Oo. Bunun daha kolay soğumasını sağlamak için şöyle ayıracağım. Bunlar böyle dursun. Bir alçı kıvamında. Bu artık kalsiyum oksit değil, kalsiyum hidroksit. Neden? Çünkü suyla tepkimeye girdi. Evet, yaklaşık bir 10 dakika bekledik arkadaşlar. Soğumasını bekledik ve yumurtalarımızı çıkarttık. Şöyle bir bakalım olmuş mu? Üzerinde biraz da tabii bu kireç taşı gibi bir şey olduğu için böyle. Bunu şimdi bakalım. Ne oldu?
Taşı kırdık yere.
<laughs> Bir şey olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi oh, yumurtam pişmiş. Haşlanmış bir yumurta oldu. Abi rafadan bir şey söyleyeceğim. Rafadan dedi, rafadan tam haşlanmış olmuyor, ben sana söyleyeyim. Rafadan hafif kayısı kıvamında olan rafadan oluyor.
Öbürküne ne diyorlar?
Rafadan var, bir sahanda var.
Bir de deplasmanda. <laughs> Deplasmanda mı var? <laughs>
Evet, Erhan'ı biraz dövdüm arkadaşlar. <laughs> Bu şakadan sonra. Evet. Acaba ben doğru yerde miyim? <laughs> Doğru bir ekipte mi çalışıyorum hocam? <laughs> Evet, yumurtamız haşlanmış. Sanırım biraz fazla bekledik. Ben sana söyleyeyim, rafadan haşlanmış değil abi. Ayrı. Rafadan kayısı kıvamında.
Kayısı gibi diyorsun. Kayısı.
Evet. Bunları öğren.
Ama şeyin adını da bilmiyoruz. Yani böyle katı olanın adını bilmiyoruz.
<laughs> Haşlanmış yumurta deniyor ona.
Ha, haşlanmış mı?
Bir isim bulalım mesela. Ona rafadan deniyorsa buna ne densin?
Deplasman.
Ya hayır ya.
<laughs>
Kafadan mı desek buna, ne desek ya?
Kafadan yumurta bak güzel.
Aha, kafadan yumurta. Ne bileyim ya, taş kafa falan. Evet, öyle bir şey olabilir. Yumurtamız haşlanmış. Gördüğünüz gibi ocak kullanmadık, hiçbir şey kullanmadık. Ama kalsiyum oksit sayesinde ne yapmış olduk? Yumurtamızı haşlamış olduk. Harika. Tabii ki kalsiyum oksit sadece yumurta haşlamak için kullanılan bir şey değil arkadaşlar. Bu arada yumurta kabuklarından bahsetmeden geçmeyelim. Daha önceki deneylerimizde de bahsetmiştik. Yumurta kabuğu oldukça faydalı. Ne yapıyor annelerimiz? Onları böyle bitkilerin, işte saksı bitkilerinin içine koyarlar. Neden? Çünkü içinde kalsiyum var. Dolayısıyla hem toprağın havalanmasını sağlıyor hem de bitkilerin bu kalsiyumdan faydalanmasını sağlıyor. İçme sularının yumuşatılmasında, arıtılmasında, fosfatların uzaklaştırılmasında kullanılıyor. Bazik yapısı sayesinde göl sularının pH dengesini ayarlamada kullanılıyor. Bunun dışında özellikle gıda sektöründe, unlu mamullerde, efendime söyleyeyim sosis, salam gibi ürünlerin o içine doldurulan dış normalde her zaman organik şeyler olmayabiliyor. Dolayısıyla onları mikroorganizmalardan temizlemek için kalsiyum oksit kullanılıyor. Gıda sektöründe zaten E529 koduyla asitlik düzenleyici ve un işlemede kullanılıyor. Bunun yanında sofra şekerinde kullanılıyor ki bunda herhangi bir sakınca yok. Hatta vücudumuzda sentezlenmediği için dışarıdan almamız gereken bir mineral kalsiyum. Kalsiyum diyorum çünkü kalsiyum oksit sulu ortamda kalsiyum ve hidroksile ayrılarak insan vücudunda kalsiyum olarak kullanılıyor. Bunun yanında kalsiyum oksit Linz–Donawitz denilen çelik üretimi, bu bir çelik üretimi yöntemi diyebiliriz hatta. Bu Linz–Donawitz yönteminde demirin saflaştırılması için kullanılıyor. 1 ton çelik üretimi için 50-60 kilogram kalsiyum oksit kullanılıyor. Bunun yanında tabii ki inşaatlarda da kullanılıyor. İnşaat sektöründe, çimento üretiminde, efendime söyleyeyim harç üretiminde kalsiyum oksit kullanılıyor. Kağıt sanayinde sodyum hidroksitin geri kazanımında kullanılıyor. Bunun yanında madencilikte de kullanılıyor. Ne için kullanılıyor? Bu kayaları Bu ne? Bu ne hareket? Bu ne ya? Kayaları parçalamak için kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Ben şöyle bir tahmin yürütüyorum. Diyorum ki böyle onu kayaların arasına böyle kalsiyum oksidi koyuyorlar abi. Üzerine basıyorlar suyu. Hop. Tabii egzotermik de olduğu için ısı falan açığa çıkıyor. O kayalar parçalanıyor. Evet, bilen varsa yazsın. Madencilikte nasıl kullanılıyor? Bu da sorumuz olsun ya. Bu haftaki sorumuz da bu olsun ha. Değil mi?
Güzel oldu.
Öğretmenler öyle yapıyor ya. Atıyorum mesela bilmediği bir şeyi <laughs> sen bunu araştır da gel.
Bildiğim bilmediği şey.
Değil mi?
Tabii abi.
Selahattin araştır ve gel oğlum. Bakalım nasıl kullanılıyor madencilikte kalsiyum oksit, bu haftaki ödevin. Peki nereden elde ediliyor bu kalsiyum oksit? Kireç taşından elde ediliyor. Kireç taşı nereden elde ediliyor? Doğadan. Doğada bulunuyor kireç taşı. Hatta Mısır piramitleri kireç taşından yapılmış, biliyor musun? O büyük betonlar. Beton değil yani, kireç taşı aslında. O yüzden çok kolay şekil verilebiliyor.
Ama sarı yani o benim bildiğim piramitler.
Abi sarı. Zamanında beyazmış onlar. Zamanında beyazmış, zamanla sararmış.
Ha.
Normalde o piramitler ilk yapıldığında arkadaşlar çevrelerinde kireç taşından şey örüyorlar. Şu an mesela bizim gördüğümüz en dış katman değil. Onun üstünde normalde bir tane daha pürüzsüz bir katman var ve bembeyaz göz alıyor abi.
Ha. Daha düz ve kusursuz.
Pürüzsüz. Ama onları şey yapmışlar, sökmüşler başka yerlerde kullanmak için. Bildiğin böyle kusursuz bembeyaz bir yapı aslında. Onları söküyorlar sonra. Peki kalsiyum oksit nasıl elde ediliyor? Kireç taşını 825 dereceye getiriyorsunuz. İçindeki karbondioksit yanarak uzaklaşıyor ve geriye ne kalıyor? Kireç taşından kalsiyum oksit kalıyor. Kendisine zaten sönmemiş kireç deniyor. Bu sebeple arkadaşlar bir nevi yakarak elde ediyoruz yani kalsiyum oksiti. Eski çağlardan beri kullanılıyor. Hatta eski çağlarda bilinen dediğim gibi en eski bağlayıcı madde kireç arkadaşlar. Tabii artık teknoloji çok fazla gelişti ve özellikle BASF'nin bu konuyla alakalı çok önemli çalışmaları var. Kalsiyum oksidi çeşitli polimerlerle birleştirerek çok daha sağlam maddeler üreterek inşaat sektörüne önemli çözümler sunuyorlar. Dünyada nüfus hızla artıyor. Bu nüfus artışıyla beraber trafik sorunu, ulaşım sorunu, beslenme sorunları, nüfus arttıkça planlı şehirleşmenin de önemi açığa çıkıyor. Bu planlı şehirleşmeyi sağlayacak uzun ömürlü ve sürdürülebilir ürünler lazım. Bu da Masters Builder Solution, BASF'nin Master Builder Solutions ürünleriyle sağlanabiliyor arkadaşlar. Aslında bu ürünler sadece geleceğe yönelik çözümler üretmek için değil, geçmişten günümüze gelen tarihi yapıların restorasyonlarında kullanılıyor ve onların çok daha uzun süreler bizlerle kalmaları sağlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi kalsiyum oksidin hayatımızdaki yeri oldukça büyük. Sadece inşaat vesaire bu sektörlere değil, sanata da faydası olmuş. Tiyatrolarda ve sahne şovlarında tarihteki ilk ışık, yani orada kullanılan ilk ışık 1825 yılında Thomas Drummond tarafından üretilmiş ve neyden üretilmiş biliyor musunuz? Kalsiyum oksitten. Bunca kalsiyum oksit bilgisinden sonra bir soru sormamak olur mu?
Soru: kalsiyum oksit su tepkimesi sonucunda ortaya çıkan madde hangisidir? A. Kalsiyum hidroksit, B. Kalsiyum karbonat. Bugün yumurtamızı pişirdik, kalsiyum okside doyduk, inşaat sektörüne girdik, şehir planlaması bile yaptık. Gördüğünüz gibi bilim, kimya sayesinde birçok yeni şey öğrendik. Neyin nelere faydalı olduğunu, nasıl hayatımızda işlev gördüğünü görmüş olduk. Haftaya yepyeni bir konuda yeni bilgilerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, hoşça kalın. Ses için de mi iyiymiş?
Yani çiğ yumurta ses içerlerdi ya bir ara öyle bir şey vardı. Ses sanatçıları çiğ yumurta.
He. Sabahları.
Ha, öyle bir şey ben mi biliyorum?
Akşam mı sabah? Tavuk gibi, bülbül gibi şakıyorsun. O, yok öyle değildi o, tamam.
Öyle değil.
<laughs> Kim?
Horoz mesela o yüzden mi acaba? Horoz yumurta yiyor mu acaba?
Çocuğunu yer babası.
Sesi güçlü.
Buraya Ağustos böceği efekti yapsana ya o şakadan sonra. <laughs> Benim yüzümü böyle yakınlaştırır. Suratımdaki dehşet ifadesini görsün. Aramızda şey değil yani, Mısır sonuçta. Geçen Mısır'dayım. O Gize bölgesindeyim. Çok gizemli yani. <laughs> Keops muydu o? Neydi?